Minecraft'ta bulduğum çöl tapınağını göstereceğim. Ee, kendi kendime, yani kuzenimle bir yarışma yapıyorduk arkadaşlar. Bir dakikada kim daha fazla köy bulacak diye arkadaşlar. Burada azıcık ileride bir çöl tapınağı buldum. Yani şurada gördüğünüz gibi. Sonra azıcık ileride, azıcık daha ilerledim. Burada yine buldum arkadaşlar. Hatta bu daha büyük. Şimdi size bunu, bunu tanıtacağım. Şunu, bunların içine girelim. Buraya girdiğim zaman şu yol var. Buradan arkadaşlar dışarı çıkıyor. Burası arkadaşlar tapınağın içi. Gördüğünüz gibi bir dakika. Burası arkadaşlar tapınağın girişi. Diğer tarafta da bir giriş var. Üstten de. Arkadaşlar bu yandaki bu yandaki evlerden de tekrar tapınağın içine giriliyor arkadaşlar. Ama şimdi önemli olan arkadaşlar tapınağın içi. Şimdi şu sakın asla bu ortadaki mavi şeyi kırmıyorsunuz şu yanlardan. Çünkü içeride şimdi bak bakın arkadaşlar. Şu ileride arkadaşlar bir tane basınç plakası var yine. <gasps> Arkadaşlar eğer onun üstüne düşseydik yani burası tamamen patlayacaktı. Şimdi iç, bunların içinde ne var onu göstereyim. Bunun içinde yedi tane yedi elmas, dört kemik, üç de demir var. Bunda çok güzel şeyler çıkmıyor ya. Arkadaşlar diğer kısımda daha güzel şeyler çıkmıştı ama ben yanlışlıkla onu patlattım. Arkadaşlar güzel şeyler çıkmadı gördüğünüz gibi. Bakalım bunun etrafında başka ne var? Gördüğünüz gibi T N T'ler arkadaşlar. Hemen şöyle. Aşağı T N T dolmuş. Yani ona bastı arkadaşlar. Bu da hep patlar. Şimdi tekrar yukarı çıktım. Diğer kısmının da içine girdim arkadaşlar. Öbür içindeki chestlerde çok güzel eşyalar vardı. Ama da patlattım. Yani ilk aklımda diamond zırhı falan çıkmak istiyorum. Böyle arkadaşlar. Yani çok yakın mesafede iki tane çöl tapınağı çıktı. Yani bunu da göstereyim arkadaşlar. Aynı şekilde. Buradan buraya döndüğüm zaman duvar var. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar burayı patlattım yanlışlıkla. Evet arkadaşlar bir dahaki, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.